Merhaba. Ocak ayında yeni ders kaydım başlıyor. Katılmak isteyenleri beklerim. Burada 4 haftalık bir kendi doğum haritanı yorumla atölyesi şeklinde olacak. Ve burada tümden gelim aslında yapacağız. Yani tümden gelim bakış açısıyla astrolojiyi genel olarak Vedik astroloji nedir, ne değildir, hangi konular vardır, genel olarak haritada nelere çok dikkat edilir. Bunlarla ilgili önce bir derste bütüncül bakış açısı, sonra detaya ineceğiz. Gezegenler, evler, hangi gezegenler hangi evde iyi çalışır, kötü çalışır, daşa süreçleri genel olarak kişinin hayatında az çok nasıl açılır? Kişiye basitten alarak butik şekilde, butik sınıflar şeklinde, çok böyle kalabalık değil, daha kolay iletişim kurabileceğimiz şekilde bir Ocak ayının ilk haftası atölye açacağım. Katılmak isteyenleri beklerim. Bunu açarken tabii içerisinde birkaç ekstradan ilmi sima, 2 ders ilmi sima anlatmayı düşünüyorum. Ek olarak eğitimin içerisinde. Bir ders kristal taş eğitimi gene. Bundan bahsetmek istiyorum. Biraz bir ders enneagram, mizaç tipleriyle alakalı bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu şekilde hafta içi de hafta sonu ders yapıp hafta içi de tekrar ders tekrarı yapıp soru cevap şeklinde kafanıza takılan anlayamadığınız noktalar varsa bunlarla ilgili tekrar bir ders yapacağım. Sorusu olan, merak eden, aklına takılan bir konu olan varsa iletişime geçebilir benimle. Sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek üzere.